Evet arkadaşlar, 5. maçta tekrardan birlikteyiz. Hemen maça giriyorum. Oyuncu şeylerimize bakalım. Evet, şu anda Musa Sow'un ufak bir sakatlığı var. Lisagavski orada gözüküyor. Şimdi Viego da sakat. Musa Sow da sakat. O yüzden Özer Hurmacı'yla evet Lisagavski'yi değiştirelim. Lisagavski şöyle gizli forvet olarak oynasın. Hatta şöyle ortada oynasın. Camre de ileride çok daha iyi olacak. Evet, Sto sakatlığı bitti. Lokorna ile değiştirelim Sto. Evet, şu anda Hummels defansta oynuyor. Evet, Bohren'i de kalede unutmayalım. Evet, bu şekilde maça girelim. Evet ve maç başlasın. Fenerbahçe Haris Makagia ile oynayacak. Evet, maç başlamak üzere. Hakemin düdüğünü bekliyoruz ve düdük geldi. Maç başladı. Almelini. Almelini'den Hummels'e. Hummels'ten şimdi Kolman'a. Kolman topla ilerliyor. Kolman şimdi orada Özer'i gördü. Özer'den Camre'ye. Camre'den Lisagavski. Lisagavski'den Bakisuta. Bakisuta'dan Sto. Sto şimdi geçti kaleci. Sto bomboş. Boş kaleye atamadı. Boş kaleye atamadı. Belki de pas atsa arkadaşına çok daha iyi olacaktı maalesef. Şimdi evet, havalandırılan top. Sto. Sto orada. Almelini orada ama top zaten Jomre'de kaldı. Şimdi Jomre'ye attı. Ondan Bakistuta'ya. Bakistuta. Şimdi Sto'a. Sto'dan Jomre'ye geçmedi ama bir faul var orada. Evet. Şimdi evet. Sol kanatta Bakistuta. Bakistuta. Şimdi Sto attı. Sto'dan Jomre. Jomre vurdu, olmadı. Jomre vurdu, olmadı. Aslında güzel bir pozisyondu bu. Maalesef evet, yine havalandırılan top. Orada Jomre kafa topunu alamadı maalesef. Şimdi Özer Hurmacı önünden geçti top. Müdahale yapamadı ama şimdi Özer aldı. Top taça çıktı. Evet, şimdi Jorme alamadı. Özer'in de yanından geçti. Şimdi Jomre geldi. Lisagavski geldi. Lisagavski topu kazandırdı. Lisagavski Camre çalımını atamadı. Camre çalımını atamadı. Şimdi Özer Lisagavski. Lisagavski bırakmadı topu. Lisagavski evet, topu hala da rakipte almak lazım. Almak lazım. Hummels. Evet, çok güzel. Aa, pas atması lazımdı. Kaleciye kadar gitti top.
Lekiponos. Şimdi Lekiponos havalandırdı topu. Bu topu bırakma Almeleni. Stoch attı. Stoch'tan şimdi Nahuye'ye. Nahuye'den Lisagavski'ye. Lisagavski'den Camre'ye. Ondan Bakistuta'ya. Bakistuta kolay bir topu seçse çok daha işimize yarayacak. Şimdi Stoch geldi. Oradan Nahuye'ye kazandırdı Stoch. Şimdi Bakistuta Lisagavski'ye attı. Lisagavski ilerliyor. Lisagavski şimdi çekti topu. Jorme'ye attı. Jomre'den Camre. Camre vurdu ve gol. Camre golünü attı. Camre golü attı. Harika bir gol. Harika bir gol. Harika bir gol. Evet. Şimdi Camre, Lisagavski baskıda. Özer geldi baskıya. Özer olmadı. Şimdi Kolman. Kolman topu çaldı. Kolman topu çaldı ama yani doğru yere atamadı topu. Şimdi Özer aldı topu Camre'ye. Camre'den şimdi Jomre'ye. Jorme ilerliyor. Jorme şimdi arkadaşına kazandırabilecek mi? Özer'de top. Özer'den Lisagavski'ye. Lisagavski. Defans çok yerinde bir müdahale yaptı. İlk yarı 1-0 üstünlüğümüzle tamamlandı. Evet, şimdi ikinci yarıya bakalım. Düşüşte olan oyuncularımız var. Şorme'nin yerine Salih Uçan'ı oraya alacağım. Lisagavski durumda. Ay, ben kaleye Bates yerine Bohren'i almışım. İnanılmaz. Bohren ne oynuyordu bizde? Bohren de Almeleni ile değişsin. Böyle yapalım. Evet, Bohren biraz daha geride. Evet, bu şekilde bir oyun dönelim. Kolman'ı da çok yormak istemiyorum. Evet, ikinci yarıya başlayalım. Evet, ikinci yarı rakibin atışıyla başlayacak ve başladı. Şimdi Camre'de top. Camre baskı yapıyor, pardon. Şimdi Bakistuta, Camre ikilisi orada baskı yaptık. Şimdi üçlü bir baskı daha geldi. Bu sefer aldık ama hakem. Evet, şimdi Camre topu havalandırdı. Evet. Orada sert bir hareket. Hummels topu havalandırdı. Lisagavski alamadı topu. Evet. Şimdi Bohren baskı var. 3 kişi baskıya geldik. Orada offside. Evet, offside.
Şimdi Nuhiye. Nuhiye'den Sto, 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 Sto geçemedi rakibini. Ama topu da bırakmadı Sto. Şimdi ters kanada doğru döneceğiz. Evet, Gökhan Gönül, Gökhan Gönül. Şimdi Gökhan Gönül Özer'i gördü. Özer. Özer'den şimdi tekrardan Gökhan'a. Gökhan'dan şimdi Jorme'ye. Jorme'den Lisagavski'ye. Lisagavski. Topları sever aslında Lisagavski. Çok çabuk bir oyuncudur. O Camre'de bir sakatlık var. Oyuncu değişikliği de yapamayacağız büyük ihtimalle. Camre'de bir sakatlık var. Evet. Şimdi Salih, Salih'ten Lisagavski, Lisagavski ilerliyor. Lisagavski, Lisagavski tekrardan aldı. Sert bir hareket. Sert bir hareket. Orada gole doğru gidiyorduk. Evet. Şimdi Bates niye topu kullanıyor onu anlamadım. Lisagavski. Şimdi Lisagavski. Lisagavski. Bakisuta gerilerden vurdu. Rakibe çarptı. Bakisuta'nın şutu gerilerden topa vurdu ama şimdi Lisagavski. Lisagavski vurdu, olmadı. Ama faul mü orada? Evet, bir faul daha oldu. Şimdi Lisagavski. Lisagavski. Lisagavski barajdan döndü. Şimdi tekrardan topuna gitti Lisagavski, taç. Şimdi Bohren ortasını açtı. Out. Evet, biraz toparlanmak lazım. Şimdi havalandırılan top. Salih Uçan, Salih Uçan Camre'ye kazandırdı. Camre arkadaşına kazandıramadı. Camre'de ufak bir sakatlık var maalesef ki. O yüzden şu anda topa, yani maça çok şey devam edemiyor. Evet, Zagavski Bakista'ya attı, olmadı. Şimdi Camre topu alamadı Camre. Sto orada Nuhuye ile oynayacak. Nuhuye, evet, Sto kazandırdı. Şimdi Sto Camre'ye attı. Camre'den Bakistuta'ya. Bakistuta'dan Lisagavski'ye çok güzel bir pas. Lisagavski bu pozisyonları sever. Lisagavski. Lisagavski direkten dışarı çıktı. Direkten dışarı çıktı. İnanılmaz. İnanılmaz bir pozisyon.
Evet, şimdi Salih Uçan orada. Lisegavski aldı. Lisegavski olmadı bu. Evet, şimdi Nuriye. Özer orada. Lisegavski alabilecek mi topu? Lisegavski, Lisegavski. Lisegavski içeriye doğru girdi. Lisegavski'ye geçti rakiplerine. Lisegavski direkten. Camre, Camre şimdi Özer'e attı. Özer'den Salih'e. Salih tekrardan vurdu, olmadı. İnanılmaz pozisyonlar. İnanılmaz. İnanılmaz bir gol kaçtı gerçekten. Evet, şimdi havalandırılan top orada Salih Uçan kafa topunu bırakmadı Salih. Bakistuta'ya attı. Offside. Offside, artık maçın havada bitmesi lazım. Ve havalandırılan top tekrardan bize kaldı ve maç bitti. 1-0 kazanıyoruz. Bir dahaki maçta Şampiyonlar Ligi grup maçında görüşmek üzere. Hoşçakalın.